Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Sema, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PKX'de arkadaşlar takipçilerimin evini gezeceğim arkadaşlar. İlk önce Gizem arkadaşımızın evinden başlayalım. Şimdi gidelim. Hepinizin evini gezeceğim arkadaşlar. Sonra Elis arkadaşımızın evine gidelim. Evet arkadaşlar, like'ı çok. Biraz önce arkadaşlar girmiştim. Sonra aklıma geldi ki bu kadar takipçim varken neden video çekmiyorum ve şimdi video çekiyorum arkadaşlar. Evi bu arada mük arkadaşlar. Çok beğendim. Şuna baksanıza ya. Çok güzel bir evi var. Bekleyin. Çok güzel arkadaşlar evi. Şöyle buralara böyle video çekmek için yer yapmış arkadaşlar. Üst kata da bakalım. Üst kata baksanız arkadaşlar, her yer çok güzel. Evet arkadaşlar, her yerini çok beğendim evinin. En çok ama burası girişini beğendim arkadaşlar. Şimdi Elis arkadaşımızın evine gidelim. Biraz önce onun evinin içine girmedim ama like atmıştım. Hadi yine gidelim. Like like like. Onun da örümcek evi var arkadaşlar. 395 like'ı var. Tamam, gideceğiz evinize sizin. Benim çünkü ev sahibi evini düzenliyor. Ha. Tamam, o zaman kimin evine gidelim? Eylül XD'nin evine gidelim hadi. Nerede onun evi? Bulalım. Arkadaşlar Eylül arkadaşımızın evini buldum ve böyle like atalım. Hiç girmemiştim evine. İlk defa gireceğim. Bu arada laboratuvar evini almış arkadaşlar. Neden öyle yavaş konuştum? Çünkü laboratuvar diye bilmiyorum hızlıca. Aa, burayı arkadaşlar şey yapmış. Konteyner diyorum ya. Mutfak değil. Restoran evi yapmış arkadaşlar galiba. Vay, her şeyden koymuş buraya. Her mutfak eşyasından. Şöyle buradan da verebiliyorsunuz. Çok güzel, evine bayıldım. Ve buradan da çıkıyorsunuz ama bekleyin. Çok güzel, evine bayıldım. Ay, nereye bindim ben? Şimdi arkadaşlar kimin evine gidelim? Takipçilerimin evine gideceğim sadece. Sonra onun hemen yanında Nurgül. Bu arada kimler var benim yanımda? Bir bakayım. O Medine arkadaşlar benim sınıf arkadaşım, yeni yükledi. Ben söyledim ona. Nurgül isimli kullanıcının evinde galiba, kendi evinde, bilmiyorum.
Nurgül yanımızda, Esma Nur oyunda, YT yanımızda, Elisi yanımızda, XX Gizem. Arkadaşlar biraz önce bir sürü arkadaşım vardı ya yanımda. Keşke o zaman video çekseydik. Bu arada arkadaşlar her videoda yanımda olun. Çünkü neden? Birden arkadaşlar ben bir sürü insan olunca arkadaşlar fotoğraflarımızı çekiyorum. Biraz önce de tavşan gibi giyindik hepimiz. Ve arkadaşlar tavşan gibi giyindik ve fotoğrafımızı çektik arkadaşlar. Şimdi sevdin mi? Evet sevdim. Arkadaşlar ağlamayın. Hepinizin evine gideceğim. Hadi gidelim. Vay, bu da evini restoran evi yapmış arkadaşlar. Bilmiyorum bu restoran evi mi galiba, bilmiyorum. Çünkü restoran evi ile laboratuvar evi arkadaşlar içi aynı. Sadece görünüşleri başka. Bu arada Benek sabahtır sudan yanıyor arkadaşlar. Benek'i de şurada suyu çizdirelim. Şimdi video çekiyorum arkadaşlar. Sizleri cevaplayabilmiyorum oyunda. Evine bayıldım. Bu arada Medine de geldi. Arkadaşlar bir sürü parası var. Para topluyor arkadaşlar. Benim evden alacak. Diyorum ki ilk önce bir kıyafet falan al. Sonra şey yaparsın diyorum. Ya almıyor. Şimdi Elis arkadaşımızın evine gidelim. Nerede Elis'in arkadaşımızın evi? Orada. Nurgül arkadaşımızın yanında. Ay Nurgül diyorum. Ağlamayın. Ondan sonra da Zeynoş oyundanın evine de biraz önce <laughs> gitmiştim. Herkesin evine de gittim. Elis arkadaşımızın evine de gidelim. Like like like. Arkadaşlar biraz önce girebilmedim çünkü evini düzenliyordum. Şimdi gireceğiz. Vay, evini simsiyah yapmış. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar ben oyunda arkadaşlarımıza videoyu bitirdikten sonra söyleyeceğim ki video izlesinler. Ağlamayın, ağlamayın. Sizin hepinizi çok seviyorum. Hoşça kal diyor. Hoşça kal. Ay hoşça kal. Bir üst kata da bakalım arkadaşlar. Umarım video <laughs> yine eklenir. Arkadaşlar ben araştırdım ama yapabilmedim nedense. Bilmiyorum nasıl yapılıyor 15 dakikadan fazla video yüklenme. Yapmak istiyorum ya. Hep videoyu arkadaşlar uzun olsa hızlandırıyorum. O zaman da sesim çok güzel çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok istiyorum ya 5000 abone olmayı. O zaman hepinize tek tek arkadaşlar özel dünya atacağım.
Ve şimdi evini çok güzel arkadaşım, Enis arkadaşım. Şimdi arkadaşlarımız gelsinler. Şimdi Eylül X'de arkadaşımızın evine gidiyorum. Hiç yadımda kalmadı arkadaşlar. Gitmiş miydim onun evine? Evet, gitmişim onun evine. Nurgül arkadaşımızın evine bakalım bir de. Ona da gitmişiz. Gitmişiz arkadaşlar. Gitmişiz de gitmişiz. Herkesin evine gitmişiz. Başka diyorum. Başka arkadaşlarımız yok mu ya? Zeynoş Oyunda'nın evine de gidelim bir. Zeynoş Oyunda YT'nin evine de gidelim. Like atalım. Like attık biraz önce zaten. Videoyu çekmeden önce like atmıştım. 28 like olmuş. Şimdi girdik. Girelim. Vay, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel doldurmuş evini. Burasını mutfak yapmış. Çok güzel evin. Evine bayıldım. Ay, ben de çıkabilmiyorum. Bir o tarafa gidiyorum, bir bu tarafa. Hadi şimdi çıkalım ve başka arkadaşlarımız neredeler? Hepsi dağıldı arkadaşlar. Prenses Nilay arkadaşımız oyuna girdi. 3 tane arkadaşımız kalmış sadece ya. Hepsi çıkmış oyundan. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.